Arkadaşlar bir derbi hafta sonundan herkese sevgilerimi saygılarımı sunuyorum. Bugün günlerden pazar ve bugün Galatasaray Fenerbahçe derbisi oynanacak. Seyircisiz oynanması gerçekten <laughs> pek de bizi memnun edecek bir şey değil ama ben de bugün takipçimle beraber, Toprak'la beraber bir challenge yapacağız. Galatasaray Fenerbahçe e, maçını bakalım. E, burada kim kazanacak? Normal hayatta kim kazanacak? Ben Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi söylerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizin düşüncelerini gerçekten bekliyorum arkadaşlar. Fenerbahçe kadrosu olan bir kardeşimle maç yapacağımı söylemiştim. Umarım Toprak şu an müsaittir ve ben de Toprak'la şu mücadeleyi yapabileceğim ki Toprak'a şu an isteğimi atıyorum. Ee, ben Galatasaray iki sıfır kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu tamamen Galatasaray'ın formda olmasından kaynaklı olan bir durum. Ee, belki daha farklı şeyler de olabilir, bilemiyoruz ama benim tahminim en azından bu yönde. Sizler de tahminlerinizi belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar ee, hangi takımı tutuyorsanız, yani challenge videoları istiyorsanız e, Instagram'dan bana yazmayı unutmayın. Galatasaray Beşiktaş videoları yapabiliriz. E, Galatasaray Fenerbahçe, Galatasaray Trabzonspor, yani bulunduğunuz takıma göre veya ben herhangi bir takım oluşturup e, sizlerle birlikte maç yapmak isterim. Derbi tadında güzel şeyler olmasını açıkçası kendimce isterim arkadaşlar. Sizlerin e, şeyini de merak ediyorum. Sizlerin düşüncelerini de merak ediyorum. Bu e, PES Mobile'ı belki bu şekilde daha güzel sevdirebiliriz size. Evet, dokuz yüz dokuz derecesi var. Benim bin yüz yirmi. Kendisini şimdiden kutluyorum. Umarım Wi-Fi Wi-Fi değildir. Yani şey pardon, mobil veriye karşı e, mobil veriye karşı Wi-Fi değildir. Çünkü böyle olduğu zaman kasma sorunları yaşanabiliyor. Umarım mobil veriyle girdiğim gibi rakibim de aynı şekilde mobil veriyi kullanıyordur. İyi olan kazansın diyeceğim. Bir takipçimle yaptım. Takipçimle özür dilerim. Facebook'tan bir arkadaş yaptım. Ama ya maç o kadar çekişmeli fakat şut yok ortada. Maç sıfır sıfır bitti. O yüzden onu paylaşmayı düşünmüyorum. Umarım Toprak'la ee, güzel bir mücadele ortaya koyarız. Gollerin oldu. Onun attığı, benim attığım, çekişmenin had safha olduğu güzel şeyler yaparız. Gösteri maçı Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Perfect evening for a game of football.
Derbi günü bakalım neler olacak. Falcao'muz ve daha fazlamız da var.
Folk of this town have come out
Maça başı Samatta'sı var. Arkadaşlar belki bazı oyuncularda sıkıntı yaşanabilir. Kusuruma bakmayın.
circumstance and ideal.
Aynen o da ben de olabildiğince elimizdeki en iyi kadrolarla çıkmaya çalıştık. Ryan Babel bomboş.
It's been the talk
Falcao'ya gelir mi? Gelmedi. Korner. Kornerler tehlikeli.
the buses lining up outside have carried thousands of away supporters here too.
Kornerler tehlikeli. Çok iyi yere kesim.
It adds up to make a terrific atmosphere.
Bomboş. Falcao vuramadı.
The match, I quite a spectacle.
Saracchi. Ryan Babel. Ryan Babel. Top falso olarak dışarı çıktı.
Surely, a bit different.
Maça iyi başladık.
Confidence for you. Distance does Follow him.
Alpay. Alpay mı? <laughs> Altay. Allah'ım deli olacağım. Altay. Serdar. Pasını aktardı Caner'e. Caner.
Caner Erkin. And it's played forward.
Geri Rodriguez'e ne pas attı. Geri Rodriguez.
He gets past his man.
Ancak orada Şener. Bazı oyuncuları dediğim gibi arkadaşlar tam yok. Şimdi Belhanda kontra çıkabilir miyiz? Ryan Babel.
Bubble.
Babel. Babel oyunu o kadar yavaşlatıyor ki sinir bozucu bir oyuncu ya.
Charge down the left. Çiftpınar cuts it out.
Sadık. Luis Gustavo.
Off the ball.
Abi Gustavo resmen faul aldı. Kalçasını koydu, faulü aldı. Bu arada gerçekten Babel oyunu çok kötü soğutuyor.
Lenient here. Won't get too many more chances.
Yavaş bir oyuncu ama alternatif oyuncum yok benim orada oynatacağım. Ryan Babel, Gökhan.
Gurul.
Hata yapar mı? Kruse. Arka Kruse de mecburi bir şekilde oynatıyor kardeşimiz.
Waits it.
Çünkü başka oyuncusu yok.
Carries far too far.
Onu da biraz idare edin arkadaşlar. Tolere edin yani. Full kadrolarla oynamayı biz de çok istiyoruz ama maalesef istediğimiz gibi değil. Samatta. Fenerbahçe önde eksik kaldı gibi. Hemen değerlendirmem lazım. Gerçi Babel var ama
Belhanda
çok güzel Falcao'ya doğru ancak Serdar.
gets into the right position to intercept.
Jimmy Durmaz'a gelir mi?
Sosa.
Sosa hata yapar.
Loose ball.
Sofyan Feghouli çok iyi yere gönderdi.
Not through to it.
Jimmy'ye. Jimmy bomboş. Gol gelir. Babel.
Goes for it!
Babel çok kötü vurdu Ryan Babel.
Accuracy.
Maç çekişmeli ancak sonuç elde edemedik. Sadık. Luis Gustavo. Toprak'ta daha önceden de sanki maçlar yapmıştım ya. Gökhan. Falcao. Ryan Donk. Kaçırma derdindeyiz. Feghouli. Falcao'ya gelir mi? Tek toplar işe yaramadı.
Necessary.
Jimmy. Koşu yoluna doğru çarpan topu değerlendiremedi Feghouli.
Gary Rodriguez.
Gene bir taç. Taçlarla Fenerbahçe orta alana kadar geldi. Caner.
Caner Erkin.
Şener çok iyisin.
Quickly.
Orta alanı iyi değerlendireceğiz diyeceğim de kim var ki? Çok güzel. Belhanda at şu topu artık Belhanda.
To win it back.
Gökhan, Samatta bak. Top istiyor Fenerbahçe'de ancak orada istediği şeyi elde edemedi.
Makes it really alert.
Tekli forvet oynamak çok kötü.
Donk.
Max Kruse pasını aktardı geri Rodriguez'e. Geri gene gidemedi.
Who's going to get there?
Şimdi Samatta çok tehlikeli Fenerbahçe hata. Ancak sonuç elde edemedi. Şimdi Donk.
Challenge stood up well against
Yani faulleri bile Fenerbahçe çalacakmış gibi bir izlenim var.
Try from distance.
Çok iyi bir deneme ancak bu deneme aslında o kadar da iyi değilmiş.
It's on target by quite a way. Fenerbahce have found Chances hard to come by, so that's perfectly understandable.
Fernando Muslera indirmem lazım. Çok iyi. Bak kanat gelmiyor ki. Yani kanat bekim. Çıkmadı abi, yapacak bir şey yok. Samatta çok tehlikeli geldi. Christian Luyindama Max Kruse'ye bıraktı. Max Kruse.
Ah, he needs a minder, and one of his teammates should be picking up on that.
Sonuç elde edemedi. Luyindama. Ryan Donk. Galatasaray'ın bu sistemini daha önceden hiç oynamadığım için e, pasların nereye gittiği konusunda fikir sahibi değilim.
Run down the left-hand side.
Şimdi arka problem var. Feghouli şimdi indirecek miyiz? Ya internet o kadar kötü ki toprak internete ne yaptı toprak.
Side.
Bu maçta da sonuç yok. Yani bu maçta da gol yok, sonuç yok.
Bad day by
Gerçekten ilginç şeyler oluyor.
closing off.
Yani istediğimiz oyunu ne ben ne o sahaya sürdüremedik bir türlü. Gol sesi çıkmadı. Ya mobil veri falan mı değişti? Ne oldu anlamadım ki ya.
Galatasaray did well with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half.
Niye böyle oldu bir anda? Şu videoları çekmek kadar gerçekten ızdırap gibi bir şey yok.
Might this converting chances make a world of difference for them.
Luis Gustavo. Bak bak Samatta. Bomboş Saracchi. Ryan Babel. Feghouli. Donk.
Tries to
Jimmy Durmaz. Jimmy. Jimmy. Jim orada topu yani verimli bir türlü kullanamadı. Çok iyi şekilde çıkardı Şener.
It's run window.
Ortası bomboş. Ryan Babel. Babel Alpay. Altay. Allah'ım niye konuşamıyorum. Deniz.
Hoists it forward.
Saracchi.
Beautifully policed that the opposition a bit.
Luyindama. Saracchi tekrardan Saracchi. Pası Babel'e.
Bubble.
Babel Falcao'ya gelir mi Sadık? Gene uzun oynayacak muhtemelen.
Cuts it out.
Yapmadı onu.
Gary Rodriguez.
Çok iyi verdi. Marcao. Marcao.
Side.
Marcao orada kademi iyi yaptı. Luyindama'yla fakat hata yaptı. Samatta. Geri Rodriguez. Geri Rodriguez. Geri Rodriguez. Yani öyle hatalar zinciri ki
We've all been yearning.
golü yani yedik resmen. Göstere göstere yedik ki müthiş.
There were very.
Gerçekten kaleye müthiş bir şekilde topu gönderdi.
It's very telling on the part of that defence
Ya Fatih Terim'in şu sistemini gerçekten onu da hiç sevmiyorum ya.
time and space.
Gerçek hayatla alakası yok.
You have to give credit where it's due, and it was a finish.
Falcao. Feghouli. Pası gelmedi. Şener bir kontra şansı.
one nil. Look, you can't deny that, but this game is far from unsalvageable.
Samatta'ya doğru Luyindama. Golü de orada karıştıran oyuncuydu. Feghouli.
Falcao Plays it out to the flank.
Hayır olması lazım. Oradan da bir şey çıkmadı. Babel çok güzel pas. Gelir mi? Gelmedi. yetmiş bir dakika geride kaldı.
Approach they have to take now.
Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor.
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it?
Saracchi.
They just have to hurl everything at it and hope for a break. Well, there's no two ways about it. This is
Falcao'ya doğru. Falcao.
Falcao!
İstediğimizi bir türlü gerçekleştiremedik. Taç. Ya son dakikalarda baskılı oynasak yediğimiz gol moralimizi bozdu. Feghouli. Luis Gustavo şimdi tehlikeli çıktı. Geri Rodriguez.
Nutshell now.
Geri Rodriguez Samatta'ya. Samatta gole gidiyor. Samatta gole gidiyor. Ancak Saracchi. Orada müdahale eden Saracchi değildi ama niye kısıyor anlamış değilim.
This is good. Should be off from here.
Babel.
They wanted
Gelir mi? Şimdi Falcao'ya. Falcao kaleci Alpay. Oyuncunun ismini bir türlü söyleyemedim, kalecinin ismini.
extremely good focus.
Baskı olmama rağmen
Quite a significant moment.
kasmış olmasından ötürü anlamadım ama
That is pretty much the end of that.
yani çok da açıkçası verimli işler başaramadık. Max Kruse. Kruse.
Marcao
Şener.
Barkley.
Ve maç bir sıfırlık Fenerbahçe üstünlüğü sona erdi. Güzel bir maçtı açıkçası. Oyun bayağı <laughs> zevkliydi ama internetin ikinci yarı kasmasından ötürü ne ben verim alabildim ne Toprak verim alabildi. Ben videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Ee, Toprak'ı tebrik ediyorum. Kendisini kutluyorum. Videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.